Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TS3 serimizin ikinci bölümündeyiz. Yanımda Berk Gaming'den Berk Erzurum var. Bugün sizlere TS3 panele girme ve de TS3 kurmayı göstereceğim. Hemen videolarımıza geçelim. Şimdi ilk önce TS3 panele girmemiz için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. İlk önce TS3 IP'sini öğrenmemiz lazım.
Buddy was moved out channel.
Önce bağlantı bilgisine girerseniz burada bir dakika, ben de SEO yetkisi olduğu için
Channel group changed.
olmadı.
Buddy joined your channel.
Şimdi tekrar kullanıcı bağlantı bilgisine, bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Alt artı P'den gelişmiş yetki sistemini kapatmam gerekiyor da.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan bakalım. Kullanıcı bağlantı bilgisi.
Bakalım.
Allah Allah, gelmiyor. Ama biz de şuradan bakabiliriz, sorun olmaz. Adresleri düzenle. Evet. Evet. Şimdi bu program için Yatkı programı gerekli. Ben size bu Yatkı'nın linkini veririm. Hemen Yatkı'yı da açalım. Evet, geldi. Şu portu buradan kopyalayıp buraya yapıştıracağız. Buraya sileceğiz sonra. İsmi ve şifreyi öğrenmek için yetkilere girip araçlara girip server query giriş diyeceğiz. Ve buraya istediğimiz bir ismi yazacağız. Mesela Yusuf yazalım. OK dediğimizde karşımıza böyle bir yer gelecek. Biz de hemen server, yani username'e Yusuf yazacağız. Yani siz de ne isim yazdıysanız.
Şifreyi de kopyalayalım. Kopyaladıktan sonra yapıştıralım. Connect diyelim. Ve panele girdik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şu anda paneldeyiz. Gördüğünüz gibi IP adresi de 37 23 87 223 183'müş. Şu anda paneldeyiz. Mesela user'lere mesaj atmak istiyorsunuz. Buraya girersiniz veya kanala. Mesela Sniper Gaming kanalına atalım. Benim yazım birazcık değişik. Sağ yazalım. Şuradan şekil yapabiliyorsunuz. Kırmızı yapalım. Okey diyelim. Send diyelim. Ve gördüğünüz gibi sağ yazısı geldi. Evet. Şimdi size neye göstersem yetki vermeye göstereyim. User DP'den vereceğiniz kişinin üstüne geleceksiniz. Groups diyeceksiniz. Buradan istediğiniz bir yetkiyi seçeceksiniz. Ignore deyin. Tabi bu normalde size böyle bir hata vermeyecek.
Server group revoked.
Çünkü bu TS3'ü ben bedava bir siteden kurduğum için böyle oluyor. Disconnect diyelim. Tekrar bağlanalım. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Şimdi size panelimizi gösterelim. Böyle burada all service'e mesaj yollama. Daha doğrusu şöyle yapacağız. Rengimizi seçelim. Kırmızı yapacağız. OK diyeceğiz. Bunlara isterseniz seçersiniz. Sağ. Ya da Bunu gönderdi normalde ama işte normal işte gönderemiyor. Çünkü tam yetkili değiliz şu anda panelde. Buradan ismi değiştirebilirsiniz. Server admin yapın mesela. Pardon. S'yi de küçük yapalım. S. Evet. OK deyin. Dediğim gibi bu bende bedava olduğu için olmuyor. Display yani şey bu mesaj attığınızda falan ne olarak gözüksün onu ayarlamanız lazım. Server admin from OK diyelim ve gördüğünüz gibi değişti. Login name'i de tekrar değiştirmeye çalışalım. Server admin. Bir de şöyle bir isim deneyelim. Server admin from 1. OK diyelim. Yine olmadı. Buradan serverinize şey atabilirsiniz. Yedek atabilirsiniz. Biz bunu kopyalayalım. Size şey göstermek için. Öz kullanıcıya mesaj yollamak için. Tabi tekrar disconnect dememiz gerekir. Evet. Tekrar Users'e girelim. Allah Allah. Herhalde şey olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Connect. Evet. Şimdi gelmiştir. Evet, geldi. Herhalde her doğru şey böyle olması normaldir arkadaşlar.
Bedava şey olduğunda. Evet. Disconnect diyelim. Ve şimdi geldik size nasıl TS3 açacağımıza. Burayı kapatalım. Bunu aşağı açalım. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Bekleyin açılmasını. Evet, kalkalım. Evet, Google'a yazalım. Gönderelim. Şimdi buraya Free TS3 yazıyoruz arkadaşlar. Karşımıza geliyor. Biz de buna basıyoruz. Yani ilk önce freets3.ovh. Ben zaten açıklamada vereceğim linkini. En fazla 100 kişilik kurabiliyoruz arkadaşlar. Buraya name'e serverinizin adını yazın. Mesela eğer bir sorun olursa kendi TS3 IP'mi de vereceğim. Oraya gelip bana sorabilirsiniz. Böyle bir yer geliyor gördüğünüz gibi. Bu server adresimiz, bu da tokenimiz. Bunun üstüne basınca uygulamayı başlat diyor. Siz başlat deyin. O TS3'ü açacak ve girecek.
Connected.
Gördüğünüz gibi serverimiz kurulmuştur. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı